Geç otur. Evet. Gayet sakinim. Bak, kahve bile yaptım. Aşırı medeniyim. Konuş.
Ne konuşayım?
Bilmem. Son filminden bahset mesela. Ne demek ne konuşayım ya? Sence de bana bu gece için bir açıklama yapman gerekmiyor mu?
Yani
Kardeşim, ben senin oyuncağın mıyım? Ha? Sen bana nasıl böyle davranırsın? Sen kimsin? Sen kendini ne zannediyorsun ya? Bak hala susuyor. Konuşsana.
evlenelim.
Ne?
Evlenelim diyorum.
Senin bir ilacın falan var mı? Getireyim mi? Ne evlenmesi? Ne diyorsun ya?
Karım ol diyorum.
Yok. Tamamen delirdi.
Ayşegül, bıktım ben. Peşimdeki gazetecilerden, çekilen fotoğraflardan, çıkan dedikodulardan, flash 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 diye önüme serdikleri o görüntülerden, işimden, Handan'dan, her şeyden, herkesten bıktım. Evlenelim, bitsin gitsin bu iş.
Yalnız bir sorun var. Tamam, bir starsın. Tüm genç kızlar sana hasta. Hepsi seninle evlenmek istiyor. Bu da tamam. Ama ben sana aşık değilim.
Tüh ya. Ben de sana sular seller gibi aşıktım. Kızım, anlaşmalı evlilikten bahsediyorum. İş anlaşması gibi düşüneceksin. Maaşına zam yaparım. Boşandığımızda da nafaka alırsın.
Boşanınca mı?
E benle bir yastıkta kocamayı düşünmüyorsun herhalde, değil mi? Evleniriz. Herkes susar. Sonra unutulunca boşanırız.
Yok. Sen kafayı yemişsin.
Evi sana veririm. Boşandığımızda evini geri alırsın. İyi düşün.